Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akyeniköy Yeşiltepe'de yedi yüz metrekare arsa içerisinde dört artı bir ayrı mutfaklı full eşyalı lüks bir villanın tanıtımı için geldim. Daha önce de burayı tanıtmıştık ama henüz eksikler vardı. Onlar tamamen bitti. Fiyatımız ne? Fiyatımız da düştü bu arada. Daha önce euro konuşuyorduk. Şu an T L bazında konuşuyoruz ve daha önceki söylediğimiz fiyatın da çok altında bir fiyat arkadaşlar. otuz iki milyon T L'ye satılık full eşyalı gerçekten muhteşem bir villa. İçeriye girdiğimizde de göreceksiniz. Bahçesi zaten çok güzel. Evin içi mükemmel. Evin içerisinde o kadar güzel eşyalarla döşenmiş ki ve mobilya e, malzemeleri de komple Ankara'dan gelmişti. Daha önce de bahsetmiştim size. Yani Didim'deki yapılan evlerden çok daha farklı, çok daha güzel bir villa izleyeceksiniz. yedi yüz metrekare arsa içerisinde. E, bu bölge arkadaşlar Didim merkezi on beş kilometre, en yakın sahile de dört kilometrelik bir uzaklığa sahip. Otomatik açılır bir kapımız var. Artı araç park yerimiz giriş kapısının olduğu yerde. İçeride sesli komut sistemi de var. Yani elektrikleri e, ya da işte e, farklı akıllı sisteme entegre olmuş ürünleri sesli komutla da kullanabiliyorsunuz. Havuz da geçen sefer boştu, bu sefer daha güzel gözüküyor değil mi? Çok güzel bir havuz ve üst taraflarda gördüğünüz gibi kapatmalar yapıldı. Bunlar yoktu arkadaşlar. Bunlar yapıldı. Bitmişken tekrar tanıtalım istedik. Salondan, mutfaktan çıkabileceğimiz teras alanlarımız mevcut. Ön tarafta muhteşem bir bahçe alanımız var. Ortalama kırk beş metrekare civarında bir havuza sahipsiniz ve havuzun merdivenleri de çok geniş tutulmuş. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Yani alüminyum korkuluk merdivenler yerine böyle geniş geniş merdivenler çok daha hoş. Bir de hemen şu kanalları gösterelim. Bakın bunlar gözükmeyen ama bence bir inşaatın kaliteli olup olmadığını da gösteren ufak detaylar arkadaşlar. Burada yağmur suyu için ve havuzun taşma suyu için arkadaşlar havuza girdiğinizde yine buradaki kanaldan da sekerse şuradaki kanaldan bahçe alanına gidiyor ve şu alan her zaman kuru kalıyor. Yani yağmur suyu da aslında direkt dışarıya gitmiş oluyor. Salondan, mutfaktan çıkabileceğim çok güzel alanlar var. Bak kapatma harika olmuş. Yani güneş kırıcıları aslında tamamen aralarını kapatmışlar. Çok daha güzel bir görüntüye kavuşmuş ki bu alan gölgede kalmış. E bizim burada şikayetimiz neydi? Tabii ki yazdan şikayetçiyiz biz. Kıştan değil. Kışımız bu arkadaşlar bizim. Bakın kışımız bu. Bizim tek sıkıntımız yaz ayı. Neden? Çünkü evi soğutmak mesele. Çok sıcak olduğu için bölge, ev gerçekten muhteşem duruyor. Çatı, kiremit, klima sistemleri takılmış. Hemen şöyle arka bahçeyi de bir gezelim. Sonrasında evin içerisine bakacağız. Muhteşem bir villa dedim. Bu arada siz drone görüntülerini de izlemiş olacaksınız. Bahçe alanı da bence yeterli. Eee derece var diyelim. Çünkü ön tarafta yeşil bir alanımız var. Meyve ağaçlarıyla da her yer kaplanmış. Bu bölgede meyve ağacı çok verimli, onu söyleyeyim. Gerçekten çok verimli. Bunun nedeni de arkadaşlar buranın suyu daha temiz, toprağı daha güzel. Bu yüzden meyve burada çok daha güzel yetişiyor. Ya bu Yeşiltepe bölgesinde hangi villayı gezdiysek muhteşem bir bahçeye sahip ve e, dikilen ağaçlar da güzel meyve veriyor. Bu yüzden bu bölge hem bahçe olarak hem de hobi bahçesi olarak da kullanılabilecek bir bölge. E bu yüzden belki böyle ekim dikim yapmak için ağaç aralarını kullanabilirsiniz. Çift kanatlı bir giriş kapımız var. Birazdan bakacağız. Burada da bütün bahçe eşyalarını koyabileceğiniz bir depo, yanında da su depomuz var. Yani burada bütün eşyaları çözebiliyorsunuz. Zaten su deposu burada üç tonluk arkadaşlar. Burada da kullanmadığınız malzemeleri yerleştirebilirsiniz. Hemen şöyle yan bahçeye de bakıp sonrasında içeriye doğru geçelim. Yan bahçede de yine meyve ağaçlarımız var. Evin her tarafında meyve ağacı var. Bak bu çok önemli. Bu çok önemli. Seneye bu ağaçlar meyve verecek ve siz dalından koparttığınız meyveyle birlikte e, burada kahvaltınızı yapacaksınız ya da limonunuzu kopartıp bir salata yapacaksınız. Bu kadar güzel bir e, yaşam sunuyoruz size. Bence güzel bir villa. Çok da lafı uzatmayalım. İçeriye doğru geçelim. Bir de içeriye bakalım. İçeride neler bizi bekliyor. Gerçekten bu bölgenin de en üst kalitede yapılan villalarından bir tanesini izleyeceksiniz. Sıra içeride. Gerçekten çok güzel bir villa. Otel konseptinde yapılmış bir villa arkadaşlar. Böyle değerlendirin. Eşyalardan evin kullanımına kadar her şeyi inceleyin, ona göre yorum yapın. Şimdi giriş kısmımız burası ama girişe geleceğim. İlk önce salon mutfak kısmına bir bakalım mı? Çok güzel bir salon mutfağımız var. Harika bir yerleşim planı yapılmış ve eşyalar da gerçekten güzel olmuş. İki tane üçlü koltuğumuz, tekli berjerimiz, iki tane ayrıyetten tekli berjerimiz mevcut. Burada yine bir yapay, yani elektrikli bir şöminemiz var arkadaşlar. Yapay derken zaten diğerleri de doğal değil. Böyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Gözüküyor mu şu an kameradan? Çok güzel. Tabii böyle bir ısı vermiyor ama e, insanı psikolojik olarak e, ısıtıyor gibi söyleyelim, değil mi? Öyle daha doğru olur. Gayet güzel bir televizyon ünitesi ve televizyon. Bu arada arkadaşlar bakın bu evin komple mobilya işleri. Yani bu televizyon ünitesidir, mutfak kısmıdır. Ankara'dan geldi. Ankara'dan yapıldı. Yerdeki seramiklere de dikkat ederseniz altmışa yüz yirmi seramikler değil. Daha büyük geniş seramikler kullanıldı. Ev gerçekten özenle yapıldı. E, müteahhit de e, hakkını verdi. Hatta geçmiş senelerde Yeşiltepe'de bir tane daha yapmıştı. Onu da biz satmıştık. Yurt dışından bir abimize vermiştik. Gayet de mutlu, mesut oturuyor. Peki bitti mi? Salon kısmından sonra arada bir rafımız var. Giriş kısmında da yemek masamız mevcut. Gayet güzel olmuş. altı kişilik bir yemek masası. Giriş kısmı zaten çok geniş ve e, kullanışlı. Artı buradan girdiğinizde direkt yemek masasına böyle denk gelmiyorsunuz. Aradaki boşluk alanı da iyi değerlendirilmiş. O raf e, sistemi de çok güzel olmuş. Mesela benim çok hoşuma gidiyor. Neden? Çünkü hem salonun içerisinde bir yemek alanına sahipsiniz hem de salondan ayrılmış bir yemek masasına sahipsiniz.
Ee, insanlar orada otururken burada da yemek yenirken sohbet muhabbet edilebiliyor. Gelelim mutfak kısmına. Şimdi mutfağa girişte böyle bir raf sizi karşılıyor. Burada da biblolarımız var. Her zaman diyorum ya, böyle bir e, vitrin gibi raf sistemi çok hoşuma gidiyor. En azından fotoğraflar falan konulabiliyor. Daha süslenmiş, daha güzel gözüküyor. Hemen karşısında da böyle kapaklı bir yer yapılmış ki bunun da iç kısmına yine fotoğraflar, biblolar konulabilir ya da ev eşyaları konulabilir. Bak priz sistemi de bu şekilde burada. Gelelim mutfak kısmına. Böyle biraz sarı siyah bir mutfak tercih edilmiş renk bakımından. Daha renkli bir mutfaktayız. Yani diğer villalara kıyasladığımızda burası daha renkli bir villa olarak karşımıza çıkıyor. üç tane bar sandalyesi yerleştirmişler. Çok güzel bir tezgahımız var. Ada mutfak harika olmuş. Üst tarafta çimstone kullanılmış. Mat, siyah renkler ve sarı renkler kullanılmış. Güzel de olmuş. Daha önce de bu renkleri çok defa görmüştük. Sonrasında bir kahve köşemiz var. Komple bir duvar kahve köşesine çevrilmiş ve saklama alanı olarak da oldukça fazla alana sahipsiniz. Yani ben neyi nereye saklarım gibi bir düşünce tamamen burada ortadan kalkmış aslında. Ben şu raf sistemini çok sevmiştim. Onu bir tekrar göstereceğim. Gerçekten güzel bir e, kiler gibi diyelim değil mi? Aslında buna kiler de diyorlar mobilyacılar ama gayet güzel. Bak burada her şeyi saklayabiliyorsunuz. Ev gerçekten harika olmuş bu arada. Çok güzel yapmışlar. Kaliteli yapmışlar arkadaşlar. Her şeyden önce bak şunu da gösterelim mesela. Bunlar detaylar çok daha önemli. Görüyor musun? Buradan çekiyorsunuz. Ee, işte bu salça falan koydukları kavanozlar e, çok daha e, yer kaplamasın diye böyle bir sistem yapmışlar. Tabii bunların tamamı Ankara'dan geldi. Onu söyleyelim tekrardan. Burada da yine böyle bir sistem var. Bunu da böyle çekerek kullanıyorsunuz. Gayet güzel bir sistem. Bunlar aslında para, biliyor musun? Mobilya işinde bu detaylar para. Mesela bu kullanılan ürünler para. Burada da o Instagram'da genelde gördüğümüz bir lavabo var arkadaşlar. Zaten burada da eşyalar mevcut. Beko marka sıfır eşyalar var. Devam edelim. Salon mutfakta çok zaman harcadık. Ee, şimdi odalara bakacağız. Her yerden de dışarıya çıkabiliyorsunuz bu arada. Mutfak kısmından, yemek alanından, artı salon kısmından da e, çıkışımız mevcut. Şimdi giriş kapısı çok güzel. Çift kanatlı dev gibi bir giriş kapısı. Sol tarafta bir boy aynası, vestiyer alanı ve burada da bir depo alanımız var. Vestiyer alanı da gayet geniş tutulmuş. Artı ayakkabılık olarak da yeteri kadar yer var arkadaşlar burada. Tabii şurada da böyle bir çekmece sistemi var değil mi? Ayakkabılık olarak. Bak ne kadar güzel olmuş. Yani ayakkabıları buraya koyacaksınız ve görüntüyü bozmayacak. Çok da şık duruyor. Hatta çektikçe de geliyor. Nereye kadar gelecek bilmiyorum ama çektikçe geliyor.
Şimdi burada bir tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. İlk önce banyo lavaboya bir bakalım arkadaşlar. Gayet geniş, güzel, kullanışlı. Bak hemen şunu şöyle bir açalım. Görüyor musun? Tertemiz olmuş. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi yukarıda da ayrıyetten var bunlar. Ee, yerleri de hazır. Gayet güzel bir tezgahımız, lavabomuz var. Artı burada Grohe marka gömme rezervuar kullanılmış. Musluklarla G P D marka kullanılmış deyip hemen yan tarafa doğru geçmeden önce şunu göstereceğim. Gel. Bak şu detayı atlamayalım. Şurada kapının bitişiğinde hemen bir tane sensör görüyorsunuz arkadaşlar. O sensör burada herhangi bir su e, akıntısı, nemlenme olduğunda size e, mesaj atıyor, alarm veriyor ve siz de bu sayede müdahale ediyorsunuz. Evde yoksanız bile e, o sistem çalışıyor. Şimdi burada bir odamız var. Bu odada da ebeveyn banyosu var. Çift kişilik bir yatak, komodin artı kocaman bir dolap yapılmış. Tabi dolaplar falan da Ankara'dan getirildiği için özenle seçilmiş güzel malzemeler kullanılmış. Hemen şöyle banyo lavaboyu göstereyim. Birazdan oda kısmına tekrar bakacağız. Yine Grohe'nin ürünleri var ki Grohe bildiğiniz gibi, söylediğim gibi, sizin de bildiğiniz gibi bu işin top noktası. Bu işin vakkosu hatta öyle söyleyelim. Gayet güzel bir e, duş alanımız mevcut arkadaşlar. Burada da yine e, Grohe'nin ürünleri kullanılmış. Bak orada G P D'nin musluğu vardı. Burada Grohe kullanılmış. Birazdan yukarıya da bakarız. Çok güzel olmuş. Böyle Pinterest e, banyo lavaboları var ya, böyle internete giriyorsunuz banyo lavabo yazın mesela, böyle bir banyo sizi karşılıyor. Ama burada e, realde görmek çok daha başka. Zeminde de laminat kullanılmış. Bakın ıslak zeminler, genel kullanım alanlar ıslak zemin ama o da e, laminat olarak tercih edilmiş. Tavan yüksekliği üç yirmi üç otuz civarında. Onu da söylemiş olalım. Dolap da ona özel yapıldı. Devam edelim. Yukarıya doğru çıkalım. Akıllı sistem kumanda paneli de giriş kısmında. Hemen şöyle yukarıya çıkalım. Yukarıda çok güzel olmuş. Gerçekten otel konsepti diyoruz ya. Otel konsepti burası işte. Her odada banyo lavabo var. Kimse kimseyi beklemek zorunda değil ama şu yukarıdaki koridor kısmı benim çok hoşuma gitti. Sanki bir özel muayeneye giriyorsunuz ya da bir e, otel geziyorsunuz gibi arkadaşlar. Çıktığınızda kocaman bir alan, burada bir e, bitki alanı ve burada da bir bitki alanı var. Karşılıklı dresuarlar, nişler yapılmış, çok güzel olmuş. Gerçekten harika gözüküyor ev. Her odada da banyo var. Her odada banyo olunca bu evde tabii ki e, kimse kimseyi beklemek zorunda kalmıyor. Kalabalık bir aileyseniz. Çok güzel bir avize kullanılmış. Yerde altmışa yüz yirmi seramik var. Aşağıda daha büyük seramikler kullanılmıştı. İki tane karşılıklı niş yapılmış. L E D aydınlatmalarla birlikte muhteşem olmuş. Ortasına bir tanesinin tablo, diğerini de ayna yerleştirmişler. Şu alanları da dresuar olarak kullanabilirsiniz. Şu alanlar niş. Onları söyleyelim yani niş diyorum, özür dilerim. Bu alanlar ahşap arkadaşlar. İç kısım da ahşap kullanılmış. Sadece burada bir niş yapılmış. Devam edelim, hemen ilk odamıza bakalım.
İki tane tekli yatak. Bak aşağıdaki e, mutfak kısmıyla buranın rengi hemen hemen aynı olduğu için ev bir bütünlük oluşturmamış mı, değil mi? Gerçekten çok güzel olmuş. Genelde böyle şeyler yapmıyorlar. Her odayı farklı dekore ederek daha başka bir görüntü ortaya çıkarıyorlar ama aşağıdaki o mutfaktaki iki üç tane yerde bir sarı renk kullanılmış. Burada da sarı renk kullanılmış. Çok da güzel duruyor. Hem makyaj masası hem çalışma masası olarak kullanılabilecek bir masaya sahipsiniz. Yani burası hem misafir odası hem de böyle bir genç odası olarak da değerlendirilebilir. Televizyon tesisat alanımız burada. Klimamız takılı. Tavan yüksekliğimiz geniş dedik. Hemen şöyle giyinme alanına gelelim. Şimdi burası L şeklinde bir dolap yapılmış. Giyinme alanı harika duruyor. İçerisinde L E D aydınlatmalar ve böyle bir aşağı yukarı kaldırabileceğiniz, o askıları asabileceğiniz aparatlarımız da var içerisinde. Birazdan e, yan tarafta daha net gösteririm. Hemen şöyle banyoya da bakalım. Çok güzel bir banyo lavabo olmuş değil mi? Harika gözüküyor. Bak havlulara kadar, muma kadar her şeyi koymuşlar. Ve burada da Grohe var. Sadece aşağıdakinde E, G P D marka kullanmış. Diğerlerinin tamamı Grohe marka. Burada yine geniş güzel bir lavabo giderimiz var ki şu lavabo giderini yapın artık. Değil mi? Gidiyoruz böyle kare kare. E, artık lavabo giderleri yeni evlerde olmuyor arkadaşlar. Böyle geniş tutulsun, göze de güzel gözüküyor ve kullanımı da çok daha iyi. Niş yapılmış. Bakın şu sensörü bir gösterir misin? Bir yakınlaşıp. Şu sensörden bahsediyorum. Bu sensör arkadaşlar, bu sensör sayesinde evde herhangi bir su akıntısı, nemlenme, tesisatta herhangi bir sıkıntı olduğunda size bildirim gelecek ve siz de bu sayede evinize müdahale edebileceksiniz. Akıllı sistem içerisinde çok daha özellikli e, ürünler var ama tabii bunları tek tek sıralamak çok zor. Buradaki aydınlatmayı da sensörlü yapmışlar. Çıkınca yanıyor. Bak bu da güzel. Neden? Çünkü akşam böyle priz aramayacaksınız. Mesela ben de kalkıyorum gece. Priz falan aramaya gerek kalmıyor. Spotlar tek tek yandığında e, yolunuzu rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Şimdi iki tane daha odamız kaldı. En son bu odaya bakacağız. Bana göre ana yatak odası orası ama burası da olabilir. Çünkü iki tarafta çok geniş. Hemen şöyle e, ilk odamıza bakalım. Girişte burada giyinme alanına çıkıyorsun. Seni şöyle alacağım. Kapıyı bir kapatalım. Şu dolabı daha net gösterelim burada. Çok güzel bir dolabımız var değil mi? Gerçekten harika bir dolap yapılmış. Gayet de şık duruyor. Makyaj alanımız burada. Onun yanında da yine dolabımız devam ediyor arkadaşlar. Bitmiyor. Burada da bir dolap alanımız var. Bak böyle basarak kapatıp açıyorsunuz. Gayet güzel. Gelelim banyo lavabo kısmına. Şimdi kaç tane gezdik biz banyo lavabo? Aşağıda bir tane gezdik. Yukarıda da bir tane gezdik. İki.
Ee, aşağıda iki tane gezdik. Ortak kullanım da vardı. üç, dört, beş tane e, banyo lavabo var evde. Yani böyle söylemek gerekirse beş tane banyo lavabo var. dört tane oda var. Yeteri kadar banyo lavaboya sahipsiniz. Gayet güzel bir lavabo tezgahı. Artı hemen karşısında da bir duş alanımız var. Bak şu da çok hoş olmuş. Görüyor musun? Alttaki o e, çerçevesi çok daha, bak şundan bahsediyorum, çok daha küçük tutulmuş. Ne oluyordu? Şöyle bir çerçeveyle insanlar buradan geçerken ayağı değiyordu. Ama burada çok daha küçük tutulmuş. Bu da önemli bir detay. Benim için çok önemli bir detay. Ayağımızı çarpmayacağız. Gayet güzel bir banyo lavaboya sahipsiniz dedik, devam edelim. Evin gerçekten yapılış tarzı, kullanılan malzemeleri çok kaliteli ve çok güzel arkadaşlar. Ve kullanımı da çok güzel. Gayet geniş bir banyo, lavabodan sonra harika bir oda bizi karşılıyor. Şunları yakamadım sadece. Buradan yanıyormuş. Gayet güzel bir, şöyle bir şurayı da açalım. Hemen gösterelim. Odamız var ve bahçe alanını da böyle görüyorsunuz. Karşı taraf tamamen devlet arazisi, zeytinlik. Onu da söylemiş olalım. Artı burada hem makyaj masası zaten yan tarafta var ama burayı da kullanabilirsiniz. Bir de televizyon tesisat alanımız var. Televizyonlarda eksikler var mesela. Bir iki odada eksik. Onlar da tamamlanır. Burada da yine bir makyaj alanımız mevcut. Tavan yüksekliği dediğim gibi arkadaşlar üç metrenin üzerinde. Çok güzel. Şimdi gelelim ana yatak odasına. Evi anlatırken ben yoruldum şu an. Ama çok güzel bir ev. Gerçekten herkesin hayali diyebileceğimiz bir ev. Şimdi girişte sadece bir yatak bizi karşılıyor. Ee, bu alan sadece yatak alanı olarak ayrılmış. Çünkü içeride giyinme alanımız ve ebeveyn banyomuz var. Tabi bitiyor mu? Bitmiyor. Bak ben burayı sevmiştim. Geçenki videoda da söylemiştim. Şöyle kadifeden güzel bir yatak başlığı yapılmış. Yan taraflarda da şerit şeklinde aynalar çekilmiş. Hemen karşı tarafında yine bir aynamız var. Ve televizyon tesisat alanımız artı yine güzel bir şöminemiz var. Görüntü olarak çok güzel. Böyle renkleri falan da değişiyor. Yani şöyle açık olsa insan psikolojik olarak da sıcak hisseder değil mi? Sıcak, böyle güzel bir e, sıcaklık geliyor gibi hisseder diye düşünüyorum. Şimdi gelelim giyinme alanına. Çok güzel bir giyinme alanı yapılmış. Açık raf sistemi kullanılmış arkadaşlar burada. Dolapları e, kapaklı kullanmamışlar. Bunun nedeni de burada çok eşya olur. E, kapaklar açılırken daha dar yerleştirilir diye. O kapak payları aradan sökülmüş. E, dolapların birbirine gelen, yoksa buradan ayrılabilir istenirse bu dolaplar. Ama e, bu şekilde kullanmak isterseniz bu şekilde, diğer türlü isterseniz de ayarlanabilir. Gayet güzel bir e, giyinme alanımız var. Makyaj masamız da burada. Hemen karşısında da giyinme alanının banyo lavabomuz var.
Gerçekten çok güzel olmuş. Çok şık olmuş bu arada. Seramik seçimi de çok güzel olmuş. E, tezgah da güzel. Burada farklı bir gömme rezervuar kullanılmış. Ya yine özür dileyerek söylüyorum. Grohe kullanılmış ama klozet farklı olmuş. Gömme rezervuar aynı. Hemen karşısında da bak şunu gerçekten ben çok sevdim ya. Böyle olabiliyormuş madem, bugüne kadar niye yapmamışlar bunu, böyle kalın kalın çerçeve kullanmışlar. Her geçtiğimizde ayağımız değiyor. Bak şuradan sanki yerle bir gibi, sadece orada iki üç milimlik bir fark var. Yani o da çok e, göze batmıyor. Direkt yer seviyesiyle bir gibi olmuş. Yapılabiliyormuş demek ki. Yani isteyen yapabiliyormuş demek ki. E, diğer müteahhit abilerimiz genelde bu olmuyor işte, çerçevesi gelmiyor falan demişlerdi ama olabiliyormuş arkadaşlar. Gayet güzel bir oda gezdik. Bir de balkonumuz var. Balkona da bir bakalım. Sonrasında videomuzu bitirelim. üç dört gündür yoktuk arkadaşlar. Bu hatta beş gündür yoktuk. beş gün sonra çektiğim ilk video. beş gündür Mekke'deydim. Mekke'yi gezdim. Oraları gezdim. Gayet güzel bir e, balkonumuz var. Bahçemiz zaten çok güzel. Mesela bak şurayı da biz satmıştık. Arsasını biz vermiştik. Sonra müteahhit yaparken orayı inşaat halinde sattı. İngilizler almıştı. Gayet güzel bir villa, şık bir ev gezdik arkadaşlar. Bence fiyatını hak eden bir villa. Örnek olarak değerlendirilebilir. Bu bölgede artık e, fiyatlar da yirmi, yirmi beş, otuz milyonlara kadar çıkmışken tabi burası diğerlerinden bir adım öne çıkıyor ki malzeme kalitesi ve kullanılan emek artı e, evin eşyasıyla birlikte muhteşem olmuş. E, her odada banyo, lavabo olması da çok çok artı olmuş ki e, diğer villalarda neredeyse hiç görmediğimiz bir olay. Neden? Çünkü her odanın kendine ait bir banyo lavabosuyla birlikte e, giyinme alanı da var arkadaşlar. Her odanın kendine ait bir giyinme alanı var. Bu da tabii ki büyük bir avantaj. Tavan yüksekliği çok büyük bir avantaj. E, bahçe gerçekten güzel olmuş. Evde şu an hiçbir eksik yok. Hemen taşınabilirsiniz. Sadece bavulunuzu alacaksınız, geleceksiniz ve oturmaya başlayacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.